Neyse.
Yemin ederim oyundan çıkacağım şimdi. Ya bunu nasıl bilemiyorsun ya? Bunu anladım deme. Yalan söylüyorsun sen de.
Vallahi ama.
Ya bir saattir söylüyorum diyorum başında ya.
Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Mazlum.
Ben de olsa.
Bugün ne yapıyoruz Oğuzhan?
Bugün çiz bakalım oynuyoruz.
Nasıl oynuyoruz? Hele anlat, herkes bilsin.
Filmler ve diziler hakkında çiz bakalım oynayacağız. Bu tahtayı çiziyoruz. Ya Mazlum çizecek ya ben. Ya o bilmeye çalışacak ya ben. Burada önceden hazırlamış olduğu İrem'in kağıtlara filmler ve dizileri yazdı. Seçip birini çizmeye çalışacağız. Süremiz bir dakika.
Video sonuna kadar on beş kelime bilmeye çalışacağız. Eğer bilemezsek İrem'in istediği bir ödül alacağız. Eğer bilirsek İrem bize istediğimiz bir ödül. Geçen sefer yenildik. Şimdi...
Tabii de yenildik.
Aynen. Şimdi...
Dedi yine falan filan yaptı bize. Yine dedi tokatlarım size.
<laughs>
Ama sayıyı yirmi miydi o zaman? otuzdan on beşe düşürdük mal gibi.
O zaman o... <laughs>
Ama bugün kazanmaya geldik.
Bugün kazanacağız. İrem bugün sen patladın.
Göreceğiz bakalım.
Bugün İrem'i yerleştireceğiz.
Tamam bakalım. <laughs> Ben çok iddialıyım bugün.
Yeter.
Net.
Uyku uyuyamadım dün gece.
Hadi bakalım.
Bunu taktın mı lan o kadar?
Taktım.
Gerçi bir dakika, ben de bir saat yatakta kıvrandım. Bundan dolayı olsa gerek.
Ha, olabilir.
Ben var ya çok ben kinlendim İremcim. Onu söyleyeyim ben sana.
Göreceğiz bakalım. Çok merak ediyorum.
Kazanacağız mı? Rahatım ben.
Yani o zaman kimin başladığını belirlemek için taş kağıt makas yapmaya gerek yok. O zaman istiyorsan...
Gerek yok. Zaten takımız yine.
Aynen ben başlıyorum o zaman. İstiyorsan yani.
Mecbur. Başla.
<laughs> Hemen başlıyorum.
Ha ben göremeyeceğim mi? Türk filmi mi yabancı film mi?
Yabancı film.
Eyvah. İzledim daha önce.
Hayır izlemedim. Ben isimden anlatmaya çalışacağım sana.
Ben o zaman kaç kelime bir de?
Tamam. İki kelime.
Değil mi? Canavarlar mı?
Hayır. İki kelime, iki kelime.
Tamam hadi. Araba.
Aa, o ne lan?
Masa masa masa. Yemek masası. Ha yemek pişiyor. Ocak. Oğlum konuş sen de.
Konuşayım.
Yemek. Food.
Bu ne işte? Yemeğin ismini bulmak lazım.
Ee, mangal.
Hayır. Ama tamam.
Barbekü.
Yaklaştın. Bul artık.
Mangal. Barbekü.
Tam hangi? Şu ne şu? Bu ne?
Et.
Heh, bul bul.
Et partisi.
Hayır bul onu.
Mangal.
Hayır bana malzemenin türünü söyle.
Ha eti. Sucuk.
Hayır değiş.
Pirzola.
Hayır.
Bonfile.
Hayır.
T-bone steak.
Hayır. Bak bak görmüyor musun?
New York steak.
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Tavuk.
Hayır. Hayır.
Ha salam, sucuk.
Ya gibi gibi. Bulursun ya. Bulursun.
Ha, bu ne?
İşte yok yani şey, şekli bu. Yani hafiften.
Köfte.
Heh, heh, tamam. Bu ne? İşte bazen şöyle düşer.
Duman.
Hayır.
Süre bitiyor mu?
Yağmur. Köfte yağmuru.
Evet.
Neyse tamam.
Bilemedik mi?
Bildik mi?
Bildik.
Süre, tamam kabul ediyorum.
Tamam en azından bir.
Yine iyi anlattım.
<laughs> Ya oğlum ben sana <laughs> pirzola dedi şuna ya. Yuvarlak yuvarlak pirzola dedi.
Yuvarlaktan sonra da anladım.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer böyle gideceksin sıçtık, ben sana söyleyeyim. Ben seni çizebildiğine de inanmıyorum bu arada.
Evet.
<laughs> Yandık oğlum o zaman.
Evet.
Benim bir kere de beş tane veren bildirmem lazım sana.
İlk oyunda Mazlum'un anlattığını bildim. Köfte yağmuru.
Evet bir tane.
İzlemedim ben daha önce.
Ama yani bak sen bir dakikada bir tane bilmeye mi odaklısın şu anda? Üç dört tane de bilebiliriz yani.
Evet. Ya olsun.
Hani öyle ta şey odağın olsun. <laughs> Ne aman.
Ama bugün yendik. Şimdi üç tane birden anlatıyorum. Geliyor.
Kaç kelime? Yabancı İngiliz.
Yabancı.
Tamam.
İki kelime.
Tamam.
İzledim. Ben de izledim.
Tamam.
Tamam başlatıyorum.
Breaking Bad, Prison Break.
Aa değil değil. Dur.
Tamam.
Bak.
Canavar.
İşte değil.
Ne bu? Başka türet bir şeyler yap.
Bak.
Anlamıyorum ki.
Çiçek adam.
Dur.
<laughs> Ne bu?
Bak. Buraya bir şey çiziyorum işte.
Ne bu? <laughs>
Ya bilirsin ya.
Ne bu, canavarlar okulu ne?
Tamam şöyle bil. Ee, ne?
Ha şey şey şey. Ne o? Dur. Animasyon bu.
Hayır değil. Dizi dizi.
Dizi.
Bak.
Animasyon dizi olmuyor mu anasını satayım?
Ya devam. Bu ne?
Ne o?
Lan ne çizdin buraya?
Ne çizdin? Televizyon mu ne o? Koltuk mu ne?
Artık bunu bilemiyorsa ben hiçbir şey demiyorum.
<laughs> Allah aşkına ne ki bu?
Ben hiçbir şey demiyorum sana.
<laughs> Bak İrem yazdı, o bile anlamamıştır.
Ya nasıl anlamıyorsun ya?
Süre bitti.
Bu ne?
Lan bilgisayar bu bilgisayar. Mouse, sen çizerken beni izlemiyorsun.
<laughs> Şu ne şu? Şu ne?
Kasa kasa burası uzun olmuş.
<laughs> Oğlum salta gibi çizmişsin ha.
Bundan daha iyisi. Robot, mister Robot lan.
<laughs> Ciddi misin sen?
Lan robot işte, bu da işte dişlisini falan çiziyorum.
<laughs>
Robotu nasıl çizebilirim?
Ya dişli mi bu?
Ya şimdi hiçbir şey kusura bakma da bunun canavar olduğunu nereden çıkartıyorum? Lan robot, robot genelde bu şekilde çizilir.
Oğlum canavar. Oğlum sen her şeyi çöp adam çizeceksen yandık. Ben
Evet.
Lan adam mı çizeyim anasını?
çöp adamın canavar olduğunu nereden bileyim?
Ha şunu sen çizerken beni izlemediğin için bilemedim.
Ben sanki çizerek izlesem ne, ne anlayacağım ki?
Lan bilgisayarı bilsem e, hacker maker çizecektim, bitecekti.
Yine sonuçta bu çıkıyor. Oğlum lan klavye falan çizseydim bari.
Klavye diye işte.
Allah aşkına ver ben çizeyim ya. Bak. Oğlum laptop çiz. Al.
Evet. Daha iyi.
Lan ne bileyim aklıma gelmedi o.
Al. Basit yani.
Sen bunu bil, bak bunu bilsin ben adam değilim.
Neyi? Bir de iddialıymış ya. Bir de iddialıymış ya.
Evet arkadaşlar, üçüncü oyuna geçiyoruz.
Yandık vallahi. İki kelime. Bu kolay ama. Başlattın mı sen süreyi?
Evet.
Yıldız.
Büyük çiz.
Tamam.
Dizi mi? Silah. Silah. Değil mi? Ateş.
Ama iki kişi yok.
Şey Rus üretimi ne?
Şöyle bir şey yapayım. Bak.
Bana diyor da çubuk adam çiziyorum diye, kendim de çubuk.
E, hızlı çiziyorum.
Kılıç.
Ha.
Şu.
Işın kılıcı mı ne?
Evet evet evet. Şimdi filmi bulmaya çalış. Bunlar ne yapıyor? Ne yapıyorlar oğlum karşılıklı?
Savaş.
Tamam. Heh.
Uzay savaşı mı?
Yıldız yıldız.
A.
Yıldızlar arası mı ne? Yıldız savaşı mı?
Evet evet evet.
Yıldızlar Savaşı.
Ha iyi bak.
Tamam.
Süre var mı daha yirmi saniye falan?
on saniye.
Hiç hiç açmıyor.
Lan hadi.
Alabilir. Çek hemen seri.
Tek kelime.
Tamam.
Yabancı.
Yabancı. Tamam.
Nasıl çizilir ki?
Başlattım süreyi.
Evet. Dizi mi film mi onu da.
Film.
Ne bu? Silah.
<laughs>
Onun gibi bir şey.
Bazuka. Şey bazuka
Bu
Filmleri ben yazdım
yalnız.
nasıl bozuk o ya?
Taramalı ne?
ama ben de anlamıyorum. Ne bu? Ben yazdım.
Anladın ya, anladım ben anladım.
Dur dur. Manipüle ediyor bekle. Ne bu? Ee, silah işte tamam.
Evet silah ama ne işte?
Uzi. Ne?
Lan nasıl Uzi bu ya?
<laughs> Uzi değil tamam.
Nasıl çizeceksin ki?
Tekli ne? Silah. Şey tabanca.
Oğlum bu ne?
Kılıçla benziyor.
Evet evet onun gibi bir şey. Bu ne?
Kılıç silahı.
Ne oluyor böyle olunca?
Şey ne o? Oğlum bir sürü şey var.
Evet.
Kılıç mermisi. Şey kılıç <laughs> ne? Ne bu? Şey ee, şarjör.
Bunun makinalı tüfekle alakası var mı sence abi?
Var. Vallahi var.
Yemin ederim oyundan çıkacağım şimdi.
Hayır şarjör ne?
Lan şarjör değil, şunu sil tamam, burayı unut.
<laughs> Tamam
Süre bitti.
Sadece şunu düşün, bıçakla ilgili bir şey diyorum sana.
unuttum onu.
Süre bitti.
Bıçakla ilgili ne ki bilmiyorum vallahi.
Lan testere anasını satayım ya, bunu nasıl bilemiyorsun ya?
<laughs>
Bunu
Bir şey diyeceğim. Çok agresif.
agresif olmam normal değil mi ama bak bunu bilemiyorsun lan.
Tamam da videoyu
Bilerek bilemedim deme şimdi.
Ay saçmalama oğlum, aynı takımdayız. Niye bileyim? Manyak herif.
ama çok agresif.
Ay testere mi bu gerçekten?
Ne?
Ay testere mi bu?
Lan bildi.
Ben bildim.
Ama çizdi, o biliyor.
Oğlum bana şunu söyle. Buna bıçak dedim tamam mı?
Ne? Tamam.
Bıçak gibi bir şey dedim de sana böyle bir şey olan bana bu farklı bir şey söyle.
Oğlum bak öyle bir çiziyor ki.
Tarak mı?
Ay daha güzel çizemez miyim gerçekten?
Ben hiç bir dahakinde uğraşmayacağım ki.
Şey yapma.
Kur'an çarpsın uğraşmıyorum.
Allah aşkına testereyi buradan nasıl anlayabilir? Allah aşkına anlayan varsa testereyi altta yorumlara yazın. Bak ben eğer çok yorum gelirse bak eğer yorumlara
Yazın bunun nasıl bir mal olduğunu yazın. Bak nasıl. Ben burada ışın kılıcını biliyorum. Ha şunu bildim.
öyle mi yaptın?
Işın kılıcı buydu.
Öyle mi yaptın? <laughs>
Al intihar etti seni. Bilemeyince intihar etti.
Senin bir... Hayır, anlatımından intihar etti. Başlıyorum hemen. Random. Seçiverdik. Hmm.
Ben az önce testereydi ya. Seri deseydim kabul edilir miydi? Seri olduğunu.
Tabii.
Gerçi bilemedim ki adam film biliyor.
<laughs> Şarjör gibi yaptın.
Testereyi bıçaktan anlatabildim.
Allah aşkına şu neydi? Şu.
Odunu ikiye bölüyor dedim. Artık oradan gireyim dedim.
<laughs>
Tamam devam. Yabancı mı Türkçe mi? İki kelime mi?
Tamam.
Üç kelime mi?
Yabancı tek kelime.
Tamam.
Tamam mı?
Başlat.
Dizi mi film mi?
Film.
Buradan bile anladım ben var ya.
Bunu.
Valla. <laughs> Nasıl biliyorum?
Titanic mi?
Evet. Devam ki.
Anladım deme. Yalan söylüyorsun sen de.
Vallahi anladım. Kırmızı yap.
Manipüle ediyorum şu an.
Devam ediyorum, devam ediyorum hadi.
Yıldız yine.
Aha.
Yine yıldız. Yıldızlar arası.
Evet. Devam ki. Hmm. Türkçe iki kelime.
Şey. Yahşi Batı. Silahlı.
Tamam, evet.
Cinayet Süsü. Ali Atay'ın filmi mi?
Ha, ee...
Köpek. Uzi.
Aa, yok köpek gibi.
Ha.
Bulursun.
Türkçe film.
Aha. Bu ne bu? Bunu bul.
Ben efsaneyim mi?
Gerisi gelecek. Hayır hayır. Türkçe. Bu
Dizi
Türkçe diyor.
ne?
ama bu dizi.
Dizi dizi.
Köpek. Kedi.
Aa, hayır.
Fare.
Ormanda yaşıyor.
Tilki.
Aa.
Süre bitti.
Neydi lan?
Kurt.
Şut. Ha.
Yetişemedim işte.
Köpek gibi yapsaydın.
Tamam.
Neydi ki film?
Kurt, kurt deyince aklına gelirdi herhalde.
Dört.
Kurtlar Vadisi mi?
Evet.
Ha. Oğlum ben film diye düşünüyordum.
Dizi diyorum ya sabahtan da.
Ha, film onu hiç anlamadım da heyecan.
Önce film dedin.
Kaç olduk ya?
Dört.
Kaç oldu? Tamam iyi.
Ya artık biraz şunu ya.
Aa, güzel çiz.
Çekiyorum bak ne çekiyorum.
Bak benimkine. Anlaşılıyor en azından.
Aşağıda açsana.
Ya bunu bilmezsen sen yemin ediyorum şerefsiz.
Tamam söyle kaç kelime, yabancı mı Türkçe mi onu söyle hadi.
Ha?
Yabancı mı Türkçe mi?
Ya iki kelime ya göstersem şimdi bilirsin de.
<laughs> Tamam hadi.
Başlattım.
<laughs> Nasıl bileceksin? Dizi bak.
Hadi söyle.
Yabancı dizi iki kelime.
Kaç kelime olduğunu bir daha söylesene. Tamam hadi. Yabancı dizi iki kelime.
Eyvah yemin ediyorum var ya boku yedik şu an.
Hadi hadi.
O ne?
İçecek ama bir herhalde.
Ha.
Şişe mi ne? Şişe mi?
Evet onun gibi bir şey. Bununla alakalı bir dizi.
Farklı bir şey yok, sahne koy.
Ne bu? Bu şişe ne şişesi?
İksir şişesine benziyor.
İksir şişesi.
Tamam başka?
Tamam. Harry Potter gibi bir şey mi bu?
Değil. Lan dizi bak dizi.
İksir. Breaking Bad.
Evet.
Heh tamam devam ki.
Başka nasıl çizeyim? Met mi çizeyim? <laughs> E, onu duymadın.
İzledin mi diyorum, izledin de. Tamam.
Ananı avradı. Bunu nasıl bileceğim? İki kelime Türkçedir herhalde.
Tamam. <laughs> Herhalde.
Ee, bu ne?
Hadi. Ee, ekmek mi? Ha bir şeyler yazıyor, kitap.
Hayır. Aynen. Onun gibi bir şey.
Defter, kitap. E, akıl defteri. Akıl kitabı, akıl defteri.
A- hayır. Hayır.
Defter.
Hmm, böyle buralara şey yaparsın buna.
Ne? Not. Not defteri.
Ha, not defteri. Tamam.
Oh tamam ki.
Devam ki mi?
Süre bitti.
Kaç saniye var? Tamam. Görmedin değil mi?
Görmedim orada.
Tamam. İyi lan iyi.
İyi anlat.
İyi güzel bu sefer.
Ya şunu şu aklıma <laughs> gelmese ye ye.
<laughs> Aynen.
Evet devam. Kaç olduk?
Direkt seri gidiyorum.
yedi mi? on olduk ya.
İyi güzel güzel. Hmm, bu kolay. Bir kelime yabancı.
Türk dizi mi film mi?
Film.
Şey, de, kelimeyi mi çiziyorsun filmin içinden bir şey mi?
Film, filmin içinden bekle anlayacaksın.
Balık, bebek, cenin, duman. Ha Alaaddin.
Neymiş o?
Evet.
<laughs>
Devam ki.
Ne? Şekilsiz bir şey. Kalkan.
Yo yo öyle bir şey değil.
Avengers.
Buradan bulamayız.
Takımlar.
Şey ya aman bunu nasıl anlatacağım ki? Ha bu bu arada Türkçe iki kelime.
E, tamam.
Ee, bunu anlatamam.
Film mi? Yaprak Dökümü.
Hayır hayır hayır. Ee, dizi dizi.
Fatma Gül'ün suçu ne? Oğlum dizi mi? Ha.
Ama üç kelime söyledin, iki kelime.
Eski mi eski yeni mi? Şu an var mı?
Yok eski.
Çalı Kuşu.
Ya şu.
Yaprak Dökümü.
Bak şu.
Fatma Gül'ün suçu ne?
Bak şurada şöyle.
Show T V mi?
Bekle.
Şunu anlamadım ama ben.
Tamam anlayacağım. İşte onu anlatamıyorum.
Ha gemi.
Tamam.
Gemi geliyor.
Hayır hayır hayır.
Şey.
Süre bitti.
E, İsmail abi.
Anlatamadım ya.
İsmail abi mi?
Neyi çok merak ettim.
Kanka burası İstanbul'un bir tarafı bir taraf.
Avrupa yakası.
Aynen. Anlatamadım ki. Nasıl anlatacaktım?
Aynen.
Neyse ama en azından uğraştık.
İki tane mi bildik?
İki tane. Değil mi?
Bir, bir tane bildik.
Bir tane bilirsiniz.
Bir mi iki mi? Tamam.
Geçiyorum direkt seri.
Tamam seri. Bu artık bilelim ya.
İnşallah izlemişizdir.
<laughs> Yabancı mı Türkçe mi? Kaç kelime?
Yabancı şey türünü söyleyebiliyor musun? Söylemeyeyim ya.
Tamam.
Yabancı iki kelime.
İki kelime tamam.
Film mi dizi mi?
Ne?
Film mi?
Dizi mi film mi?
Yok film film.
Film tamam.
Hatta iki kere çekildi.
Başlattım.
Tamam. <laughs>
Nasıl çizeyim oğlum ben?
E, tabii türünü söylesem bilecek çünkü anladım.
Tamam bu ne ne olabilir?
Tavşanı şey ya.
Ha ha onun onun türü ne?
Animasyondur büyük ihtimalle.
Ha şeyde.
Aslan şey. Ee Aslan Kral.
Evet o. Evet doğru.
<laughs> Devam devam. Çabuk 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 çabuk.
Onun avradını.
Hadi çabuk.
Çok güzel geldi.
Ha ben niye silmediysem. Devam ki devam ki devam ki.
Ne bu?
Senin zikzaklarla bir sorunun var.
<laughs> Ya.
<laughs> Gerçekten bak. Zikzak sana ne yapmış olabilir ya? Niye bir sorunun var ki senin? Ne bu?
Tamam mı?
Tamam saç mı?
Bu ne?
Şapka ne? Adam oğlum bu ne bu? Şunu biraz daha aç.
Sen anladın değil mi?
Kirpi mi? <laughs> Ne?
Hala kirpi diyor ya. Şu işte.
Türünü niye söylemiyorsun?
Kaç kelime yabancı ne? Onu da söyle.
Dizi üç kelime.
Dizi üç kelime.
Bu ne?
İnsan.
Bu ne, kafasındaki ne olabilir?
Şapka.
<laughs> Bitti. Kral değil mi?
Ne oğlum kafası?
Kral. Game of Thrones değil mi?
Game of Thrones'ta.
<laughs>
Hayır, taç değil mi ya bu?
Evet.
Bunu nasıl bilemiyorsun oğlum ya?
Hayır. Ya direkt şuradan. Ben böyle yapardım valla. Şöyle yapardım.
Hayır, bunda bunu bu ne anası şapka, böyle şapka göster bana.
Senin zikzaklarla sorunun var.
Ya zikzağını sokacağım şimdi ya.
Hayır gerçekten. Sen anladın mı?
Evet.
Ama sen yazdığından anlamışsındır.
Anlamış.
Yok ben anlarım.
Lan bunu, bunun dünyanın neresine gidersen git bunun taç olduğunu bilir insanlar ya.
Ya bırak Allah aşkına. Ya oğlum birazcık derinlik kazandır.
Bak bilemiyorsan özürlüsündür. Ah.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Tamam hadi devam devam devam.
Şöyle bir şey yaparsın ya. Allah'ım ya Rabbim.
Devam.
Ben oğlum niye bununla takım oldum? Yenildik vallahi bugün de.
Yok yok.
Ya çizme oğlum hadi ya.
Konuşma. Şerefsiz.
Yemin ederim sesim titriyor artık sinirden.
Ana ben bunu nasıl anlatayım? Bu çok zor vallahi.
Bu, bu var ya bilerek bilmiyor çünkü bana insanlara çizemediğimi göstermek için.
Düşün biraz.
Şimdi görecek.
Saçmalama oğlum. Vallahi oğlum ben niye ödül alayım ki?
Devam.
Ödül bana gelsin istiyorum ki ben.
Devam. Bilemeyeceğim şimdi.
Sana kinlensem bile bunu yenmek istiyorum.
Bak kralını çiz bilemeyeceğim. Türkçe mi?
Bir kelime yabancı, yabancı.
Türkçe mi yabancı? Tek kelime.
Aynen tek kelime.
Film, dizi.
Film.
Tamam.
Ama şey diyebiliyoruz mu?
Söyle ya.
Ya tamam ya.
Ya serili bir şey işte bu.
Ha seri bir şey.
Aynen.
Korku değil.
Korku değil.
Seri bir şey mi? Allah Allah.
Yok yok. Serili bir şeyse. Mad Max.
Yok oğlum dur.
Silah, ateş, savaş.
Tamam. Tamam. Bekle.
Macera mı türü?
İsmi bu değil.
Animasyon.
Hayır.
Şirek.
Hayır hayır. Silah diyorum. Şirek'te var mı bu? Şirek olsun kulağını çizelim.
Aynen.
Dur.
Ağacı bilemeyen adam da Şirek mi diyor yani.
Bekle.
Buz devri.
<clears throat> Hayır. Animasyon değil.
Yarasa.
Bak bir dakika.
Aa.
Tamam.
Ha, şey bu Çinli.
Hayır, hayır. Çizemiyorum ki. Belki bu da animasyon gibi oldu.
Sakal değil mi o?
Evet. Ama bak şimdi şöyle düşün. Şimdi bu küçük.
Ha, eğitiyor onu.
Hayır.
Karate Kid mi?
Şimdi bu bunun neyi olur?
Çocuğu.
Tamam.
Dedesi.
Heh. Yabancı. Yabancı.
Türkçesini kabul ederim bunun.
Silahlı bir şey.
Ha, Godfather.
Eh.
Evet, aferin.
Kaç saniyem kaldı?
Bitti.
Bitti. Yani oğlum çok zor değil mi? <laughs> Vallahi çok zor.
Bilemedim. Bile aklıma geldi. Keşke bilmeseydim.
Ya oğlum bil bil mal bu çocuk ya.
Devam ki.
Harbiden mal bak.
Ha, iki tane gitti.
Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Kaç kelime, yabancı mı Türkçe mi hepsi mi?
İki, iki kelime film.
Kelime.
Yabancı.
Tamam.
Film.
Film.
Sana sormuştum ama hatırlar mısın bilmiyorum. Nasıl çizeyim ki anasını? Tamam bu.
Tamam.
Hatta bunu normal çizmişim. Sen ona da laf yaparsın.
<laughs> Çöp adam yap.
Aa işte bacaklarını çiziyorum.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Tamam. Boksör.
Ha, on, onunla ilgili bir film.
Kickbox. Ne? Ya şey.
Ha.
Bir kelime miydi?
İki. Bak boksör olarak düşünme.
Robot mu? Robotlu bir film mi?
Evet, bundan çok düşün şimdi. Hayır, robotu değil.
Trans şey.
Dur.
Tra, şey ya.
Şöyle düşün.
Hayır hayır robot yok.
Transformers mı?
Ne yazdın? Okuyabiliyor musun?
Okunmuyor ki yok.
Hey.
<laughs> Ne yazıyor oğlum orada?
Yazma yazma, ne yazıyorsun?
Yazmayayım hadi ya.
Tamam dur.
Fenerbahçe. Ne alaka?
Evet okuyamıyor ki o adam oradan görüyor.
Okudum okudum dur okudum. Ne ki bu?
Süre bitti
Takım
Tamam.
ki.
Savaşları.
Değil.
Süre bitti ki. Bir dakika ben bile anlamadım. Bir saniye.
Dövüş kulübü. Nasıl anlatacağım ki bunu?
Dövüş kulübüyle Fenerbahçe.
Kulüpten girecektim işte. Kulüpten. Hiçbir şey söyleyemez ona.
Zordu bu. Buna bir şey diyemem yani.
Dövüş, hani dövüşü bildirirdim dedim de kulübünü nasıl bildirdim anla, burası geldi aklıma.
Aynen.
Kulüp çöp.
Harbiden kulübü bilsem ben cevabı bulurmuşum.
Aynen.
Aynen.
Ya ben sana yine iyi ipucu verdim, bu muydu?
Aynen.
Şey dedim ya önceden izledik ama yarım yamalak izledim sana sordum falan dedim.
Aynen. Tamam. Başlıyorum.
Devam.
Yabancı film.
Film.
Büyük ihtimalle filmdir, izlemedim ben bunu hiç.
İki.
İki kelime.
İki mi? Ha, bilinecek bir şeydir işte.
Aynen başlıyorum.
Tamam.
İnsan.
Tamam.
Afacan. Ben.
Aa.
Yüz yarısı. Yaralı yüz.
Evet. Tamam ki. Yabancı değil bu. Yanlış olmasın.
Evet evet. Allah'tan film şeyim geniş.
He. İki kelime Türkçe.
Tamam.
Tamam mı?
Film mi?
Dizi.
Yaprak Dökümü.
Hayır.
Fatma Gül'ün suçu ne?
Bekle dur.
Şey.
Ya şöyle bir şey.
Atiye.
Bekle. Ha dur.
Ya Netflix filmi mi?
Evet evet evet.
Aşk yüz bir.
Aa ama.
Evet yes. Ne o bildi o bildi. Vallahi ben ipucu vermedim.
Oğlum niye onu çiziyor ki? Kalp çiz.
Hayır doğru mantıklıymış. Devam ki devam ki devam ki. Bunu izledik.
Türk.
Yabancı.
Film mi?
Evet dizi.
Seven.
Hayır.
Şey.
İki kelime.
Narkoz.
Hayır.
Bitti.
Bir çiz bakayım dur bir çiz.
Ama acele ettim şimdi.
Ama güzel.
Ha Prison Break.
Bok mu oldu? Evet.
Kolaydı aslında.
Kolaymış ya. Ben o yüzden acele ettim.
Bir on saniye. Devam skemi.
Vallahi devam ki hadi.
Kaç olduk ya?
Söylemeyeceğim.
Söylemeyecekmiş.
Az kaldı zaten.
Tamam zaten beş altı tane kaldı.
Hepsini tamamlayın bakalım.
Tamam. Kaç kelime?
Ne var? Tek kelime film.
Tek kelime. Film.
Evet.
Yabancı mı?
Nasıl anlatacağım bunu?
Yabancı mı Türkçe mi?
Evet.
Yabancı mı Türkçe mi? <laughs> Evet diyor.
<laughs> Türkçe.
Hangisi? <laughs> Tamam.
Şimdi hala onu düşünüyorum.
Tamam.
Bak filmle alakası olmayan bir şeyle anlatacağım. Alakası yok ama beraber izledik.
Tamam. Tamam.
Başlıyor.
Tamam hadi.
<laughs>
<laughs> Burun mu lan bu?
Hayır hayır.
Ne bu acaba?
Ne?
Şam'dan.
Onun gibi bir şey.
Şamdan'a mı benziyor?
Bak. Burada önemli olan bak şu değil. Şu.
İksir.
Ha, onun gibi bir şey.
Ne acaba?
Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter gibi bir şey mi?
Ama böyle hayır, Türkçe bak. Türkçe beraber izledik diyor.
Tamam. <laughs> Dur, düşünmem lazım. Ne izlemiş olabiliriz ya?
Türkçe.
Ha?
İksir var.
Bak bunu nasıl göstereyim sana?
Ne o?
Ee, bu ne?
İksir mi bu? Bu iksir mi?
Neresi bu?
Deniz, Marmara.
Ha, bu tamamı neresi?
Şey deniz.
Lan tamam bak. Burası Marmara, burası Karadeniz,
Son on
Ha,
burası Ege.
saniye.
Marmara bölgesi. Bölge. Tamam ne? Harita.
Türkiye anasını satayım.
<laughs> Tamam.
Farklı bir yer.
Bitti.
Dur bir bilmeye çalışacağım ya.
Evet, çok merak ettim.
Farklı bir yer.
Farklı bir ülke yani.
Farklı bir ülke var.
Makedonya mesela.
Bu Türkçe dizi mi?
Tamam.
Film.
Limonata.
Salak, ne alaka?
Bu ne? İksir deyince evet demedin mi?
Onun gibi bir şey var. İçindeki diyorum sana.
Ama iksir deyince
Beraber izlediğimiz
Limon
aklıma
kaç tane?
çiz.
büyücülüğe gidiyor.
Limon çiz.
Lan Türk bak.
Limon çiz.
Tamam o aklıma gelmedi de. Büyücülükle ilgili Türkçe bir film söyle bana. Türkiye'de çekilen.
Vardır oğlum. Ne lan Ata Demirer'in?
Ata Demirer'in film falan yok. Bana yalan. Yalan anlatma.
Hayır, Ata Demirer'in şeyi var, stand-up'ı var. Harry Potter falan yapıyor. <laughs>
Lan stand-up film mi? Stand-up derim mi?
Hayır, salladım şu an tabii ki de. Hani vardır illa büyücülükle alakalı.
Beş kelime.
Türkçe film var mı?
Ne?
Film ya da Türk dizi. Var oğlum, Bez Bebek var.
Hokkabaz.
Sihir, ha mesela.
Sihirli Annem.
<clears throat> Sihirli Annem.
Film dedim ama.
Hokkabaz işte.
Tamam bir tane var.
Tamam, Okko var.
Hokkabaz'ı da bilemeyeceksin. Hokkabaz desem şapka çizip tavşan çıkartma falan yapar.
<laughs> Tamam, haklı.
Tamam. Beş kelime kaldı.
Tamam da.
Muhtemelen hepsini bilirsek kazanırız.
Tamam.
On falanız çünkü.
Aynen doğru. Başlıyorum direkt. İki kelime yabancı.
Film.
Film. Başlıyorum.
Yüzüklerin Efendisi tamam bekle.
Bekle dur.
Harry Potter. İzlediğimiz bir şey mi? Benim izlediğim bir şey midir veya?
Beraber de izledik.
Seven. Seven'ı bunu da izledik doğru.
Seven taktı ya. Bu nasıl bir şey ya? Dur olmadı.
Dudak.
Ama şuradan anlayabilirsin.
Neymiş o?
O göz değil mi?
Ya gözü tam çizemedim ama şey bu. Anlarsın dur.
Deli.
Bekle.
Bu deli mi çizdiğin kişi?
Güzel.
Ha, vampirli bir şey bu. Yarasa.
Yo yo yo. He yakın yakın yakın.
Yarasa filmi mi?
Ay evet evet evet. Yani yarısı filmi değil. Yakın ama. Anlarsın. Bak maskesi var.
Joker.
Hayır hayır evet.
Batman.
Lütfen.
Ne Batman'i ya?
Oğlum iki kelime dedin.
Hayır, Batman değil.
Aa pardon pardon onun filmi.
Batman yükseliyor.
<clears throat> Ha, onu beraber izledik.
Kara Şövalye.
Evet. Ha.
Devam ki.
Süre bitti.
Ananı.
Tamam onu ayır, sen çizersin bir dahakinde.
Evet.
Tamam.
Önünde dursun.
Tamam şu. Seri mi?
Ha, seri değil. Film.
<laughs>
Seri. <laughs> Çok ne yapayım ki?
Yabancı mı Türkçe mi? Kaç kelime?
Dört kelime.
Başladım.
Tamam.
Yabancı dizi.
<laughs> Dört kelimeden anlarsın.
Yok lan How I Met Your Mother geldi.
Ne bu?
Şey ya.
Ne film? Bu ne? Çiz.
La Casa de Papel.
Aynen doğru.
<clears throat> Al.
Ananı avradım.
Çabuk çabuk çabuk. <clears throat> Ver sen bana.
Aa, bir saattir bunu söyleyip duruyor.
<laughs> Ne? Söyle çabuk. Çabuk çabuk. Kaç saniye kaldı?
Evet ya, sinir oldum var ya.
Çabuk ol.
Daha başındasın.
Ne lan bu?
Bu.
Ne bu?
Sus.
Ne bu? Ağaç.
Ha?
Ne bu?
Aşk ağacı. Ne bu? Kalp ağacı. <laughs> Sihirli ağaç. Sihirli anne. Ne?
Ya nasıl çizeceğim ki onu?
Ne şunlar ne ya? Şunlar.
Ya dur bak şurada çiziyorum.
Yaprak.
He?
Yaprak dökümü.
Ya Allah belanı versin be. Ya bir saattir söylüyorum diyorum başında ya. Film falan dememe gerek yok. Niye çakıyor ki sana?
<laughs> Var doğru aynen var.
Ya aşk ağacı diyor ya. Şu çizdiğim şey nokta aşk ağacı diyor.
<laughs>
Bir tane kaldı zaten. Yok iki tane kaldı. Tamam seri devam.
Başlıyorum.
Evet, tamam.
Oğlum ya. <laughs> Yaprak dökümü.
İki tane ağaç çizdim bir de. Tek de anladım.
<laughs>
O ne biçim ağaç çizmek ya?
Lan burada özenmem lazım. Ağaç olduğu kimse anlamayacak mı? on tane insan getirip.
Anlaşılıyor.
Yapıyorum.
Yok abi size Picasso'yu getireceğim
<laughs> Ya bırak ya.
Ya sen komik misin?
burada. Devam.
Başlıyorum.
Başlama.
Kuyu. Silindir. Ki kelime mi?
Bir kelime yabancı.
Film. Film mi ama?
Bekle aynen. Dizi dizi.
Makas gibi bir şey var ya.
Bekle.
Hmm.
Ağaç. Atom bombası.
Ağaç değil.
Gibi şu ne?
Hiroşima. Dizi diyorsun ama ya.
Dizi dizi aklına gelir o.
Netflix.
Ya şu aslı şu.
Boru boru boru.
Boru değil.
Silindir mi?
Şu bak.
Labirent.
Yok yok yok. Bak bombayla alakalı. Bu ne bu?
Öyle Duman.
Bu? Hayır hayır. Bu duman değil. Bu.
Ne lan?
Bak ya bir şey. Bak bu nasıl bir şey bu?
Mantar.
Hayır hayır.
Mantar şeklinde duman çıkıyor. Alev.
Tamam dur, hayır öyle bir şey değil.
Süre bitti. Anlatabilirdim. Bayağı verdim aslında ama.
Ulan var ya.
Çernobil değil mi?
Şunu yapamadım işte.
Hmm, doğru ya.
Şunu çizemedim. Oğlum nükleer santral nasıl oluyor ki?
Ha, nükleer. Doğru, öyle bir şey. Ben artık bunu gördüm, hep dumanla ilgili şeyler düşün.
İşte atom bombası, Çernobil, oradan.
Aynen.
Ne aman olmadı işte. Tamam son kelimemiz kaldı, onu da anlat
Son.
Son, bunu zaten bilsek de kazanamayacağız.
artık.
on dörtteyiz, on üç.
Bana da on üçteyiz gibi geliyor.
Bence yani bence.
Bana da öyle geliyor.
Ya bunu nasıl anlatacağım? İki kelime yabancı film.
Se- serili bir şey mi?
Seri, serisi de var yani.
Tamam hadi.
<laughs> Nasıl anlatacağım?
Bilmiyorum vallahi.
Hiç tahmin etme. Ben çizeyim bir önce.
Tamam.
E, kolay zaten bu ya.
Kaç kelime dedi?
İki.
Mazlum neye benziyor?
Spider-Man. A.
Ha, evet Türkçesi.
Evet.
Örümcek adam.
Ha.
Eyvah bana yenildik gibi geliyor ha. Vallahi yenildik gibi geliyor.
Ben sana on dörtte kaldık.
Bana da öyle geliyor vallahi.
Yok ya on iki falan bayağı az. Ama hiç eksi olmadığı için belki.
Tamam. Söyleyeyim mi sonucu?
Hadi söyle.
Vallahi geliyor yine.
Eyvah yandık ya.
Yenildik ya.
Bana da öyle geliyor vallahi.
Tam on beş.
Nasıl? Yenmişiz oğlum.
Değil.
Vallahi yenmişiz.
Vallahi billahi tam on beş.
Nasıl bildik lan?
Evet.
İnanmam.
Sen kaybetmek mi istiyorsun anlamadım.
Oğlum çek çek.
Hayır lan, imkansız.
Yo değil.
Ben üç tane falan bildirebildim buna.
Bir tane bir tanesine dört tane falan bildim.
Ha bu sonuncuyu bilemezsek eğer sallamasam da ben dedim anlatmayayım bunu.
Aynen ha. İyi o zaman kolay denk geldi sonra.
İşte ya çizeyim şuraya duvar çizeyim. Şuraya bir A alsın falan.
He.
Bildik yani.
Evet on beş kazandınız.
Bir, tamam oğlum on beş.
O zaman İrem.
<laughs> Tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Öneri ve eleştirinizi de aşağıda yorumda bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
E İremcim şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bir Jenga'mız var o zaman.
Ay yok olmaz
E o zaman bir
Var var.
olmaz.
jengamız var ki.
Var var.
Pahalı olur o.
Ya ne pahalı olacak ama ben cezalısından istiyorum.
Jenga.
Oldu başka mı?
Olur.
Öyle olacak.